Entomb Valley, Aelfric'in seçimi e, çok fazla, hani diyordum ya gittikçe e, proxy pylonları gizlemek, saklamak zorlaşıyor. İşte bu haritada ama bunun için çok fazla alternatif var. Mutlaka Aelfric'in aklında bir e, plan vardır bu haritayı seçerken. Gerçi Sanver de yarı finalde Bonji ile eşleştiğinde bu haritayı seçmişti ama o yenmeyi başaramamıştı. Bakalım e, Aelfric Bonji'yi bu haritada geçip seriyi üçüncü maça uzatabilecek mi? Ne oldu? Bonji'nin milim bir yüklemesi var derken o da geldi zaten. Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Final serimizin ikinci maçı ve Aelfric'in tercihi Entomb Valley, kendisi gördüğünüz üzere e, haritanın sol alt kanadında yer alıyor. Kırmızı Kırmızı terran. Az evvel mavi miydi? Sanki. Neyse. Ben mi yoksa ayarlara dokundum? Yok. Kırmızı terran olarak Aelfric'i görüyorsunuz arkadaşlar. Haritanın sol alt kanadında, tam çaprazında, çok uzaklarda Bonji seride de bir sıfır önde mavi protoss olarak. Şimdi usul usul olacakları bekleyelim. Açıkçası çok fazla böyle gırtlağımı yıpratıp aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Onun yerine oyuncuların e, hareketlerine, neler yapacaklarına odaklanalım ve oradan bir şeyler çıkarmaya çalışalım. Ha ama şunu belirtmem lazım. Entomb Valley dediğim gibi pylonları gizleyebileceğiniz çok fazla nokta var arkadaşlar. Bu kayaların arkası, rakibin dördüncü üssünün mineral hattının arkası, potansiyel beşinci üssün girişi, buraya atıp buradan warpinleyebiliyorsunuz. Ee, onun dışında göbekteki kör noktalar var göreceğiniz, gördüğünüz üzere. Hani rakibin normal e, scout güzergahında olmayacak çok fazla nokta var ve istediğiniz kadar ben tam şuraya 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 bakacağım da deseniz unuttuğunuz birkaç nokta çıkıyor ve onlardan da başınız yanabiliyor. Bu arada Aelfric direkt yok dedim çaprazı mı gönderecek? Göndermedi. Önce Xel'Naga'ya baktı, sonra havadan yakın konumuna gönderdi. Bonji de bu sırada aynı şekilde havadan yakına gönderdi. İki oyuncu da ikinci denemelerinde bulacaklar rakiplerinin konumlarını. Aslında bunun M L G versiyonu vardı. Orada cross position'dır garanti başlangıçta. E, neyse biz ladder dedik şeyde ladder açtık. Evet. Minimap'e dikkat ettiyseniz eş zamanlı gidiyor problar. Aynı anda ulaşacaklar. Üretim üretimlere bakalım. Cybernetics Core Aelfric'te yarılanmış. E, Bonji'de de yarılanmış. Her şey aynı açıkçası. Tek fark Aelfric ikinci gazını daha süratli alıyor Bonji'ye göre. Evet, şimdi Bonji de aldı. Tabi bir gazı erken alınca Bonji bu defa işçi sayısında öne geçmiş oldu.
Çok ufak ufak farklar. Hani bir dakika sonrasına baksanız yine eşit, e, hale geliyor oyuncular. O yüzden tamamen dengeli, kafa kafaya. Aelfric iki gazını da aktif olarak çalıştırıyor bu arada. Gördüğünüz gibi üç üç işçiler de almış. Warp Gate kırbaçlanıyor. İkinci gateway burada konuluyor. Hemen şimdi Bonji'ye bakalım. Bu Aelfric'in işçisi. Bonji'nin işçisi nerede? Ha. Aelfric bir türlü uslu durmuyor. Olabildiğince, e, gördüğünü gezip görebilmeye çalışıyor ama o sırada kaptırdı işçiyi. Üh, ortalama üç yüz yediye kadar yükseldi A P M. Sanırım benim StarCraft'ta en azından sunduğum maçlarda gördüğüm en yüksek A P M Aelfric'e ait. Üç yüz yedi nedir ya? Bir insan nasıl üç yüz yedi hareket yapabilir dakikada? Evet. Robotics. Robotics inşası her iki tarafta da var. Standart P V P dışında, e, herhangi bir şey yok. Haritada güzel, şık vallahi. üç yüz elli de mi? Ha. Görüyorsunuz Zealotlar. Saçları lüle lüle uzun uzun. Aelfric'in kamerasını çekebiliriz. Evet, iyi fikir. Şöyle biraz Aelfric'ten bakalım. Sürekli üstünü kontrol ediyor. Sürekli işçi hattının yönünü ayarlıyor. Çünkü aynı yerde çok fazla kalırsa işçi waypoint'i bu defa saçma yerlere dağılabiliyor belli bir doyum noktasından sonra da. Arkadaşlar ben kamerayı burada tutarsam bu size piksel piksel gelir. Kamera, yani Aelfric'in kamera aşırı hızlı hareket ettiği için bizim yayın kapasitemiz o kadar hızlı hareket kaldıramaz maalesef. Ben gene sakin sakin kendi yavaş kameramdan göstereyim size. Evet, bahsettiğim, e, olay buydu. Scout meca, yani görüş sahası dışında gizlenebilecek çok yer var. Ki burası da onlardan biri. Rakibin potansiyel dördüncü üstüne doğru pylon'u attı. Bir de üçten atacak. Buradaki amaç ne? Bir şekilde eğer, e, doğal üssü pas geçip ana üssü ulaşırsa ya da Observer gibi bir üniteyle görüş alabilirse hemen burada şu gördüğünüz alanda, e, adam basabilecek Aelfric, rakibi ana üssünden vurabilecek. Bonji şu anda nüfus olarak Aelfric'e üstünlük sağlamış konumda. Ama Aelfric bilerek bekletiyor. Şimdi başlayacak adam basmaya. Kasasındaki parayı görüyorsunuz. Evet, iki mi? Ha, dört. dört gate robo var. Evet, hareketlilik başlıyor. Bu sırada şimdi burada iki Immortal var, iki sentry olduğu için Aelfric'in buradan girmesi, e, kolay olmayacak. Ve geriden de Stalker'lar warpinleniyor ama o sırada Observer yardımıyla dört Zealot warpinlendi ama işte başta Force Field'ı güzel atınca ve tekrar atıyor, bu Stalker'ları içeri sokmuyor. Haliyle de bu Zealot'lar bir tane bile işçi kesemeden, e, yemlenecek ve Bonji bir yandan da Force Field'lamaya devam ediyor. Şu anda Aelfric'i sıkıştırdı orada.
İçeri girmek istiyor, dikkatini dağıtıp Aelfric rakibinin. Şimdi girmeyi başardı. Bakalım, Immortal bir düştü. Sentry düştü. Bir yandan da tekrar Stalker, şey Zealot Warpin'le de o pylon'dan güzel bir uygulama var. Aelfric nüfus farkını kapatmaya başladı. Görüyorsunuz, kite'lıyor sırayla tüm üniteleri. Mikro savaşları ama e, Bonji de ona göre hedefliyor ve şu an için püskürtmeyi başarmak üzere. Bakalım nasıl olacak. Çok yakın savaşlar. Buradakini püskürttü. Aelfric e, iki Zealot'u, üç Zealot'u var ama buna karşılık üç Stalker ve bir Immortal var. Nüfus farkı Bonji lehine yirmi beşe kadar yükseldi. Bonji bu sırada ikinci üssünü alıyor. Ben göstermiyorum ama ikinci üssünün e, inşası tamamlanmak üzere. Ve o pylonu da yıkar ise evet. Son Zealot'tan da kurtulacak. Kaç işçi kesildi? İki tane işçi kesebildi Aelfric. Karşılığında kaybettiği kaynak ama çok yüksek. bin yedi yüze üç bin Bonji'nin üstünlüğü var kaybedilen kaynaklarda ve ikinci üs bitti. Krono kırbaç vuruluyor işçi üretimi için. Aelfric adına işler istediği gibi gitmedi. Özellikle o force field'lar tüm taktiğini e, bozulmasına sebep oldu. Bonji de Warp Prism'le cevap verecek. Benzeri tacizi Warp Prism ile Bonji yapacak. Aelfric tekrar buraya pylon attığına göre şansını biraz daha deneyecek ama elindeki ünite kompozisyonu sadece Gateway ve başka bir şey yok. Gateway dışında. Gateway ünitelerinde o bu arada Warp Prism şu anda görüyor pylonu. Warp Prism şu anda bu pylonu görüyor, evet. Aynı zamanda kendi e, Observer'ıyla da rakibinin Nexus'unu görüyor arkadaşlar. Bu pylon yine yıkılacak. Şu anda Bonji savunma anlamında gayet sıkı duruyor. Sıkı tutuyor işini. Bu gelen üç Stalker. Bonji bu arada Warp Prism hızına da abanıyor. Nerede o Warp Prism? Hala üstte mi bekliyor? Evet, üstte bekliyor. Warp Prism hızı da geldiğinde <clears throat> bu defa Aelfric hiç beklemediği bir anda e, savunma yapmak zorunda kalacak. Terste yakalanacak. Ben şu Warp Prism'i merak ediyorum. Hızı geldiğinde nasıl olacak? Evet. Pylonlar da bir bir düştü. Yine attı ve yine dört tane <laughs> Zealot e, spamlamayı başardı. Kaç tane işçi kesti? Bir işçi daha kesti gider ayak ama şimdi Stalker'lar geliyor. Bakalım Robotics'i snipe'layabilecek mi? Colossus Colossus e, gelmeden yapması lazım ki şu anda zaten A gayret, bakıyorum ucu ucuna ve başardı. Colossus iptal, Robo düştü. Colossus iptal, Robo düştü. dört Zealot daha. Bu sırada tekrar işçi hattına girdi kasap havası oynamak için. Hemen Zealot Warpin'i ile oradaki e, Zealotları tankladı, göğüsledi ve Stalker ile arkadan dövüyor. Bu sırada da göbekten de kovdu e, Aelfric'in destek kuvvetlerine. Kaç işçi? altı işçiye kadar yükseldi ama hala istediği e, güçte bir e, hasar değil. Yani istediği ha-, miktarda hasar değil. Ve tekrar <laughs> tekrar buradaki pylon snipe'lanıyor. O War Prism'e ne oldu? Üh yavrum benim. İki Immortal da atmış içine. Tudum tum tudum ts, tudum tum tudum ts. Geniş açılardan gösteriyorum ama göbeğe bakın ne var. Göbeğe bakın ne var. Bonji bunu <laughs> yapmaktan hiç vazgeçmiyor. Bu Ben Manner e, ya da, ya da Manner bilmiyorum kimine göre. Bu hareketiyle de çok dikkat dağıtıyor oyuncuların. Bu sırada Immortal'lar of işçi hattında Aelfric'in ve işçileri de değil direkt Nexus snipe'layacak. Bu arada göbekteki Manner Nexus'u da hala ayakta. Evet, sanıyorum Aelfric bıraktı, bir şeyler yazıyor şu anda. Yok, işçilerini kaçırıyormuş. A P M'ine bakacağım. Yok, hala A P M araları devam. Bir yandan da hop kaybet, War Prism'ini kaybederse Immortal'lar için sıkıntı olabilir. Yok, hemen kaçırdı. Nexus snipe'ladı ve kaçırdı. Bonji şu anda her anlamda üstün arkadaşlar. Aelfric'in işi gerçekten çok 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 zor. Artık Colossus Colossus da sağda. Bu Nexus bir de e, inşası tamamlanırsa buradan krono avantajı da sağlayacak doğal olarak. Oo! Çok büyük bir snipe. İçi iki tane Immortal dolu. War Prism az evvel snipe'landı Aelfric'in e, kuvvetleri tarafından. Ve haliyle de yani bir nebze avantaj sağlamış oldu ama çok kötü bir cepheden Colossus'a saldırıyor. Ve bilmiyorum, Colossus hala ayakta. Colossus ayakta, barbekü yapmaya devam. İki Immortal var ama Immortal'a destek çıkacak, tanklayacak bir ünite yok. Şimdi üç tane Zealot warpladı savaş alanına. Tekrar e, snipe'lamaya çalıştı bir iki Stalker, hatta başardı da ama bu Immortal'lar da düşerse Aelfric adına G G gelecek arkadaşlar derken de G G geldi. Bonji İkinci defa, yani geçen hafta da kazanmıştı hatırlayacaksınız. Yine kazandı ve üst üste iki defa Masters Cup'ın şampiyonu olmayı başla-, başardı. Ufaktan Hamdi'nin rekoruna da yaklaşıyor. Ne oldu? dörde iki oldu. Bakalım. Ee, şu ana kadar şampiyonlar kim? Plekto oldu. bir, Hamdi dört, Bonji iki. Bir şampiyonumuz daha vardı ama kimdi acaba? Şimdi aklıma gelmedi. Bakmam lazım. Yeni şampiyonlar aranıyor arkadaşlar.